Yıllarımı intikam için geçirmişken düşmanın içime ateş düşürmesine izin vermeyeceğim. Onların yaptığı her kötülüğü onlara yapacağım, iade edeceğim. Evladımın emanetine hıyanet etmeyeceğim.
Sultan yengemin öyle geç çekip gitmesine izin verdin. Bir şey yapmayacak mısın?
Taşa toprağa feryat etsin döner geri. Evladını kaçırdılar gözünün önünden, kolay mı?
Ne oldu burada? Kim kaçırdı? Kimi kaçırdı?
Nedir bu halin? Ne oldu sana, neredeydin? Kim yaptı bunu sana?
Oğlum, ne oldu sana?
Yok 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 bir şey hanım yok. Yok.
Şadoğulları mı yaptı?
Demedin hala büyük ana. Kim kaçırdı? Kimi kaçırdı?
Azat Gönül ablayı kaçırdı.
Ne? Nasıl?
Miran nerede? Şadoğlu konağından Reyyan'ı kaçırdı, doğru mu?
Büyük ana.